MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli öğrencilerimiz. Bugün sizlerle 3. sınıf matematik kitabı 10 ve 100 ile kısa yoldan çarpma işlemi metni etkinlik cevapları sayfa 125-126'yı inceleyeceğiz. 3. sınıf matematik kitabı 10 ve 100 ile kısa yoldan çarpma işlemi metni etkinlik cevapları. 3. sınıf matematik kitabı sayfa 125-126. 3. sınıf matematik EKOYAY Yayınları ders kitabı sayfa 126 cevapları. Konu değerlendirme. 1. Aşağıdaki çarpma işlemlerini kısa yoldan yapınız. Cevap A. 75 çarpı 10 eşittir 750. B. 98 çarpı 10 eşittir 980. C. 85 çarpı 10 eşittir 850. Ç. 65 çarpı 10 eşittir 650. İkinci, aşağıdaki çarpma işlemlerini kısa yoldan yapınız. Cevap A. 4 çarpı 100 eşittir 400. B. 5 çarpı 100 eşittir 500. C. 8 çarpı 100 eşittir 800. Ç. 1 çarpı 100 eşittir 100. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten forum web sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler dilerim.